Ulan bizi bir terör örgütü bölmek istedi. Yok etmek istedi. Yıkmak istedi. Ulan siz Aykut Kocaman'ı çok sevenler de, Ersun Yanal'ı çok sevenler de, Aziz Yıldırım'ı çok sevenler de, Ali Koç'u çok sevenler de yıkılmadınız. Bölünmediniz onlara karşı, ayrışmadınız. Tek kale yıkılmayan son kale oldunuz. Bu ülkenin aydınlığı oldunuz. Herkes onlara Hazreti derlerken siz FETÖ'nün piçleri dediniz. Burada birleştiniz. Ulan şu Fenerbahçeliliğinizi unutup şahıslar üzerinden gittiniz. Hala da devam ediyor.
Evet.
Hala da.
Bu zihniyeti değiştirdiğimiz an büyük bir kurtuluş hepimiz için.
Evet. Bak reçete bu.
Evet.
Önce Fenerbahçeli. Artı Alici ne demek? Ali Koç Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı değil mi? Azizci ne demek? Aziz Yıldırım bu kulübün efsane başkanlarından değil mi? En son seçimde iki tane Fenerbahçeli kapışmadı mı? Burada oncu, buncu, şuncu.
Ayrıştırmayı seviyoruz birbirimize.
En çok Fenerbahçeli bir bireyin oncu, şuncu, bunculardan nefret etmesi lazım.
Evet.
Ne diyorsun gururla? FETÖ'cüler diyorsun. Nefret ediyorsun.
Evet.
Milletini, bayrağını, ülkeni, takımını, camianı seviyorsun ve onlar sana zulmetmek isterken o günden kinin gelmiş, FETÖ'cüler diyorsun, nefret ediyorsun, teröristler diyorsun. Fenerbahçeliler. Aziz Yıldırım'ı çok seven de Fenerbahçeli. O da bizim canımız. Ali Koç'u çok seven Fenerbahçeliler de Fenerbahçeli. Onlar da bizim canımız.
Hepimiz Fenerbahçeliyiz.
Ayrım yapmayın. Bak, birleşme bu olur.
Gün sonu bu. Evet.
Yapı da bu birliktelikten yıkılır.